Merhabalar, hoş geldiniz. Ee, siyasi çevreyle ilgilenen, benim gibi merak eden, anket anket efendim bakan, dinleyen, seyreden insanlardan biri olarak sizler de belki e, muhalefetin e, iktidarın oylarının düşmesine rağmen muhalefetin oylarının yükselmemesine sizler de şaşırıyor olabilirsiniz. Nedenlerini soruyor olabilirsiniz. Bunun arkasında efendim e, muhalefet partilerinin geçmişteki güvensizlikleri, geçmişten getirdikleri, geçmişten taşıdıkları bazı yükleri olduğunu düşünebiliriz. Fakat benim daha önceki videolarımda da bahsettiğim bir e, çözümüm var. Bir önerim de var bu konuda. Bunu da aslında şu sinyalle daha iyi algılayabiliriz. E, iktidar partisinin e, temel figürünün e, hem kendi partinin hem de te- temel figürünün e, üzerine çıkabilen iki kişilik görüyoruz. O iki kişilikte belediye başkanı bu insanlar. İşte Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Bu insanlar bakıyoruz ki en başat e, gücün daha çok üstünde e, oy alabiliyorlar şu anda. Yani şeylerin, e, anketlerin bize gösterdikleri bunlar. Bunlar, bu insanlar neden daha yüksek oy alabiliyorlar da neden muhalefet yükselmiyor? Yani onların e, e, resmi olarak bağlı oldukları bir parti var ama o parti aynı oy oranını alamıyor. Bu aradaki kopukluğun nedeni nedir derseniz, benim kanaatimce bunların kişilikleri, bu insanların kişilikleri, iyi niyetleri, siyasi kimliklerinden arınmış olmaları, bir kavga figürü, bir ayrışma figürü olmayış olmaları. İnsanlar aslında demek ki e, siyasi partilere mesafe koymak istiyorlar. Yani siyasi partilerden belki de bıkmış durumdalar. Siyasi partiler Türkiye Cumhuriyeti'nde en azından, bence bana kalırsa dünya çapında da böyle, e, insanların sorununa çözüm getirebilme kabiliyetlerini yitirdiler. Yani insanları böyle böl böl, işte kavanozla etiketle, kavanozla etiketle, ondan sonra da seçimden sonra da e, emir eri yap yani. Yani benim e, zihniyetime göre siyasi parti liderleri siyasi generallerdir. Ve herkesi de efendim kendi emir komutası altındaki fertler olarak görüyorlar. Çeşitli rütbelere konmuş fertler olarak görüyorlar. Seçime kadar erler canım cicim, seçimden sonra yallah.
İnsanlar bunu az çok sezinlemiş durumda ve bundan bıkmış durumdalar. O yüzden e, muhalefetin yükselemeyişinin bize gösterdiği şeylerden bir tanesi de aslında e, bağımsız fertlerin, güvenilir fertlerin, iyi niyetli fertlerin, e, yerel sorunları bilen, insanı tanıyan ve onlara hakikaten de icraat yaptıkları, yaptıkları icraatlarla efendim çözüm getirebildiklerini gösteren kişiler ön plana çıkıyorlar. Benim demem odur ki, benim hayalim odur ki efendim bir gün e, kendi ilçemizden, kendi ilimizden tanıdığımız, bildiğimiz, cep telefonuna ulaşabildiğimiz, efendim e, sosyal medyada takip edebildiğimiz ve ikide bir bıt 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 rahatsız edebildiğimiz insanları meclise gönderelim ve onları öyle beş yıl gönderip de sonra da arkalarından inşallah iyi işler yaparlar diye dua etmeyelim. Böyle bir dünya istiyorum. Böyle bir efendim siyasi arena istiyorum. Bu bizim birçok sorunumuzu çözecektir diye düşünüyorum. Böyle bir gün, böyle bir günün gelmesini efendim canı gönülden istiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakınız.